Size minik bir sır vereyim. Kimler kazanacak hayatta? Altına, altına bir sürü şey yazabiliriz. Ama ilk madde şu. Ne zaman utanıp, ne zaman utanmayacağını bilenler kazanacak hayatta. Aklınıza, gönlünüze kazıyın. Şimdi sevgili dostlarım, bak burada çok kıymetli insanlar var, kazananlar var. Kazananlara bak. Kazananlara bak, onları hissetmeye çalış. Kazananlara bak, onlar senin üşendiğin işlerin takipçisi. Kazananlara bak, onlar senin olmaz dediğin işlerin mucidi. Kazananlara bak, onlar senin dinlemeden anlamadan hemen korkup yol değiştirdiğin yolların cesur savaşçıları. Kazananlara bak, onlar senin korkaklık ettiğin her platformda kılıçları ellerinde ölene kadar savaşan insanlar. Kazananlara bak, onlar galibiyetlerinde böbürlenmeyenler, mağlubiyetlerinde kaçmayanlar, onlar her yola cesurca gitme başarısını gösteren insanlar. Onlar, onlara kimsenin ne olduğunu ya da olabileceğini söylemesine izin vermeyen büyük cengaverler. Kazananlara bak ve onları hissetmeye çalış. O zaman kazanacaksın.